Herkese merhaba, Güzel Sukulentlerim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Videoma başlamadan önce abone olmayanlar varsa kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Ee, abonelik ücretsiz, bunu hatırlatmak isterim. Bir de şey yapanlar var, sizin başınıza geliyor mu bilmiyorum ama <laughs> abone oluyorlar. Sonra benden abonelik desteği istiyorlar. Ben de geri abone oluyorum. Sonra beni abonelikten çıkıyorlar. Abonelikten çıktıklarını unutup tekrardan bana abone olup tekrardan yorum yapıyorlar. Gerçekten çok komik oluyor. Evet, şimdi havalar ısındı. Havalar çok ama çok güzel. Beni çiçeklerimin arasında çok şaşırtanlar, üzenler, sevindirenler var. Şimdi onlara bakmak istiyorum. Sizlerle beraber. Sizlere de çiçeklerimi şöyle detaylı bir şekilde göstereyim ki. Şöyle şurası güneşte kal, gölgede kalmış. Şöyle göstereyim. Bakın şuradan bir tane nane gelmiş. Bu toprak herhalde naneli, nanelerin olduğu toprakta, ardından bozmuştum. Ee, burada herhangi bir sıkıntı yok ama hani çok böyle büyük bir gelişme de yok. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle lekeler oluştu ama muhtemelen güneş yanığı gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu saksında herhangi bir problem görünmüyor. Bakın burası çok güzel. Kamp ateşime bakar mısınız? Nasıl da güzel renk aldı. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle temizliğini de yapalım. Bakın. Çok güzel. Purple Delight'larım. Şöyle göstereyim. Bana devamlı destek veren e, yaklaşık otuz beş kırk tane YouTube kullanıcısı var. Videolarını sonuna kadar seyrediyorum. Bilgileri olsun. Destek verenlerin hiç kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Herkesin hakkını veriyorum yani. Şöyle göstereyim. Evet. Burada bakın şunlar yapraktan yetiştirdiklerim. Şu graptolar, şu. Şurada var bakın. Şurada da var bir tane. Bunlar yapraktan büyüttüklerim. Evet, bakın dolu dolu saksı. Doluyorlar maşallah. Bakın buradan bir tane daha geliyor. Bir bebek daha geliyor oradan. Perdemin güzelliği. Şöyle ihtişamıyla şöyle bir göstereyim.
Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada tırnaklarım var. Bakın. Bakın burada da var. Bu şöyle beni takip eden değerli takipçilerime, bilgili olanlara sormak istiyorum. Bunlar güneş yanığı mı yoksa herhangi bir hastalık mı? Yani çok çoğunda yok ama bir iki tanesinde var. Hatta bu aynı türden galiba. Şurada da var çünkü aynı tür. Onda da aynı problem var. Şöyle lekeli oldu. Yani şu son bir haftada oldu yani yoktu onlar. Şöyle. Bakın şunların güzelliğine bakar mısınız? Geldiklerinde ot gibiydi bunlar. İncecikti. Bakın nasıl dibinden de şöyle bebekler yavruladı. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim güzelliklerini. Bakın. Çok güzeller. Evet. Şimdi beni çok mutlu edenlerden bir tanesine gelelim. Bakın. Aynı harika yani. O kadar güzelleşti ki maşallah subhanallah. Çok güzelleşti. Gövdesi henüz ağaç değil ama maşallah büyüyor yani. Bu saksım çok dolmuştu. İki tanesini söktüm oradan. Şöyle bir tanesini buraya diktim. Artık sıkıştılar çünkü. Bakın. Puldonis'im. Geçen çiçeklerini sök-, e, kesmiştim biliyorsunuz. Seyretmeyenler varsa seyredebilirler. Bakın aynıların güzelliği. Şu da böyle ama silince geçiyor. Toz herhalde. Her yer inşaat arkadaşlar. Bakın. Çok güzel maşallah subhanallah. Şöyle göstereyim tek tek çiçeklerini sizlere. Bakın. Bunlar artık saksıyı doldurmaya başladı. Sığmaz oldular artık. Muhtemelen bunları şöyle biraz daha geçsin. Yani şu anda e, yerlerini pek oynatmak istemiyorum. Çünkü şu anda çok gelişmeye başladılar, büyümeye başladılar. E, takipçimden bir tanesi şey demişti. Ciğeri ilk diktiğim e, videoda ciğeri farklı bir saksıya al demişti. Sanırım haklı. E, yani çok böyle büyümedi ya. Rengi falan güzelleşti ama bakın şuradan da geliyor yeni yapraklar ama çok böyle aman aman bir şey olmadı yani. Bakar mısınız? Fredimin rengi değişiyor. Yeşile dönmeye başladı. Pembeydi, mora döndü. Şimdi de yeşile dönüyor. Para ağacım. Büyüyenlerden bir tanesi de para ağacım. Şöyle göstereyim.
Bakın bu az önceki türün aynısı işte. Bakın bu da lekeli. Yani türden mi kaynaklı yoksa güneş yanığı mı tam bilemedim. Şöyle göstereyim. Bakın burada da var bir anyum. Buradan da bir tane daha çiçek çıkardım. O da şu. Sevgili takipçilerim, bakın artık bu küçücük bir bebekti. Sığmaz oldu. Bakın şu yan taraflarından da şöyle göstereyim yakından. Bebekleri geliyor. Şöyle tam tur neredeyse her yerinden bebek fışkırıyor. Şöyle devam edelim. Ya bu şunlarda herhangi bir gelişme yok. Bakar mısın Çinlime? Vallahi ben bunlara ölür gözüyle bakıyordum. Gerçekten <laughs> hiç böyle şey vermiyordu bana ama bakın büyüyor. Küçük küçük minik minik yapraklar çıkartıyor ve gayet de sağlıklı yani. Lolalarım. Lolalarım da aynı. Yavaş büyüyen türlerden herhalde. Bakın, iyi bakın buradaki güzel. Şu lolam büyümüş artık biraz daha. Çok vakit ayıramıyorum açıkçası. Koşturmadan. Bakın. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle. Detaylı video çok istiyorlar. O yüzden çok hızlı geçiyorsun gibi şikayetler geliyor. O yüzden biraz böyle artık bu videoda birazcık yavaş aldım. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle göstereyim. Nasıl güzel bakın. Çok güzel ya. Harika gerçekten. Bakın burada da miniş miniş. Evet, beni böyle şey yapanlardan bir tanesi de Pulvinatam. Pulvinatam, ben Pulvinata'ya bakıyorum. Pulvinata bana bakıyor. Henüz böyle bir şey yok yani. Evet, şuradan bakın yeni yapraklar geliyor ama yavaş büyüyen türmüş. Takipçilerimden yazanlar oldu. Boşuna kendini üzme, onlar yavaş büyüyor dediler. Bakın bunlar çok güzel. Yakut kolyesi harika yani, uzadıkça uzuyorlar maşallah. Şurada Yunus'um var biliyorsunuz. Şöyle göstermeye devam edelim. <coughs> Pardon. Bakın şuradan bir tane daha dal geliyor. Bazıları çok güzel gelişiyor ama bakın üzenlerden bir tanesi de Afram.
Bunu ne yapmam lazım? Suya mı koyayım? Yani su döküyorum ama hala buruş buruş, yani bilemedim ki yerine mi adapte olmuyor. Yaklaşık dikeli iki hafta oluyor ama yerine mi adapte olmaya çalışıyor bilemedim. Evet, çok güzel büyüyenlerden bir tanesi de bu. Bakın şu. Bakın Springtime'ıma. Harika gerçekten. Bu tarafa doğru yığıldı kaldı. Bakın bebeklerine. Şöyle görünüyor mu tam bilmiyorum ama harika gerçekten. Şöyle yatıralım. Şöyle bakın. Güzel güzel bebekler geliyor. Aslında biliyor musunuz en şey <laughs> toprak bunda var yani. En kalitesiz toprak bunda var ama en güzel büyüyen de o neredeyse. Şuraları göstermiştim. Bakar mısınız? Bir tane daha bebek geldi bundan. Hemen de hızlıca da geldi gerçekten. Bakın, çok güzel. Bakın şurada Higgins'im var. Şöyle güneşte göstereyim. Ee, Afram konusunda bana yardımcı olabilecekler varsa yazabilirler. Bakın ay taşım. Şurada bakın güzel güzel. Ya bir gün öncesi bakıyorum küçücük bir bebek, sonra hemen büyüyüveriyorlar. Bakın şurada çok güzel bir güzelliğim var. Bakın şuraya bakar mısınız? Şöyle. Çok güzel. Evet, bunlarda da herhangi bir gelişme yok. Aynı duruyor. Yani bakışıyoruz onlara. Şurada bin bir suratım var. Şöyle göstereyim. Başka göstermediğim kaldı mı acaba ya? Evet, şunlar var. Şunları da göstereyim. Düşürmesem bari şöyle <laughs> balkondan aşağıya. Bakın. Bakın bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet sevgili takipçilerim. Benim videom bu kadar. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şuradan bir renkli kaktüsümü de gösterip öyle kapatmak istiyorum. Bakın bebeklerine büyüyor maşallah. Şuradan da bir tane çıkıntı geldi. O da büyüyor. Yani bir şey, böyle bir değişimlerini görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Asıl sürpriz şurada. Bakar mısınız, bir tane daha bebeği gelmiş.
Evet. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.